Ne haber arkadaşlar? Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox Brookhaven oynuyoruz ve bugün Brookhaven'da yepyeni güncellemelerle karşınızdayız. Araba çarpacaktı bana. Arkadaşlar yeni güncellemeler geldi oyuna. Oyun güncellendi ve Ceren'le birlikteyiz. Bugün yeni güncellemelere bakacağız. Ayrıca kıyafetine hayran kaldım. Sen Barbie olmuşsun. Öyle mi?
<laughs> Bugün Barbie oldum.
<laughs> Barbie Girl olmuş arkadaşlar. Barbie'nin yeni sinema filmi çıktı ve Barbie kıyafetine bayıldım. Harbiden çok güzel yapmış. Shorts videosunda da bunun nasıl yapıldığını paylaştı.
<laughs>
Ceren Drella yazıp kanalına hem gidip abone olup hem de Shorts videolarını izleyip onun da kanalından Brookhaven videosunu izleyip beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Önce eve gidelim.
Tamam.
Yeni gelen eve gidelim.
Tamam, hemen bir house'lara geliyoruz ve ilk olarak evden başlıyoruz. 11 diyor, 11'e geldim.
Ben de 11'e geldim.
Aha, en aşağıdaki ev mi?
Evet.
Bastım. Ben de çıkarttım. Ceren de çıkarttı. İlk ev bu. Haydi bakalım. Şimdi senden bakalım.
Dur bekle, pembe olmadan bu eve giremem.
He, Barbie'nin evi pembe olmalı. <laughs>
Artık girebilirim.
Yo, baya güzel görünüyor. Süslü püslü bir eve benziyor. Dalıyorum direkt eve girdim abi. Allah, oturma odası falan iyi. Güzel görünüyor. Sesin gidiyor geliyor. Mutfak var.
Tamam. Burada güzel bir mutfak var. Çiçek var.
Evet.
Buraya bilgisayar masası koymuşlar.
Aynen.
Kapatalım. Bilgisayarı kapatamadım. Kapattım. Burada bir tuvalet var.
Evet, burada geniş bir tuvalet banyo koymuş.
Burada bir yatak odası var.
Evet, yukarıdan aşağı süslü ışıklar düşüyor. Bunu sürekli kullanıyor artık son güncellemelerde.
Evet. Burası nereye çıkıyor?
Aha, boş depo.
Garaja.
Aynen, şuradan açabilirsin.
Dur senin şey yapayım. Roommate.
Yap bakayım.
Tamam.
Bastım. Güzel bir garaj, geniş bir garaj var. Buraya bence bir yan yana iki tane araba sığabilir.
Evet.
Üst kata çıkıyorum.
Şimdi yukarı çıkalım.
Üst katta da gene banyo, tuvalet var. Ranzalı bir yatak.
Çiçek koymuşlar.
Evet.
Evet, ranzalı bir yatak var bu odada. Her odada ışık var. Her yerde ışık var. Koridorda da ışık var.
Aynen. Bunun gizemli bir bölgesi de vardır şimdi. He, onu da bulmak lazım.
Aa bak.
Makyaj aynası. Makyaj bölümü.
Evet, hem de yanında da böyle el yıkama yeri de var.
Vay, giyinme bölümü.
Giyinme odası.
Ve kasadan yeri var.
Burada bak. Buradan girin.
Bu evin...
Buradan girince aa gel gel yukarıya gel.
Aha, gizli bölme burası. Yo, kasanın olduğu yer ya burası. İçe gömmüş.
Evet.
Yani aslında gizli gibi bir şey ama içe gömmüş.
Koridorda olması lazım gizli bölmenin.
Balkonu da güzel. Bir bahçesine bakalım hemen arkadan hızlı bir şekilde. Bahçede de şu ışıklardan var. Evi bir gece yapayım, VIP server'dayız arkadaşlar. Bakın gece böyle ışıklar yanıyor. Aa, iyi güzelmiş he. Uzaktan baktığımızda da böyle rengarenk tatlı bir evmiş. Beğendim.
Aa gel, bahçesinde havuz var.
Bakayım. Buraya mı?
Şaka yaptım. Nasıl buraya havuz kurulmuş?
Ya
Ay, ama buraya havuz kuruluyor diye gördüm ben.
Evin ayarlarından buraya bir şey seçebiliyordun sanki. Havuz ekliyordun. Başka şeyler falan da ekleyebiliyordun.
Ha.
Öyle o bakılıp yapılabiliyordu sanki. Şimdi şu sol altta bir tane ayarlar diye bir bölüm var. Burada da telefonda bir işaret var. Bastım mesela. Koşarken telefon mu elinde oluyor? Burada bak değişik şeyler var. Mesela bastım. Elime de telefon alayım bakayım. Aldım. Koşarken ne oluyor? Aha, need help diyor.
Hmm.
Police workers.
Ha,
Kimse çalışmıyor. Arayabiliyoruz. Hospital. Hastanede kimse çalışmıyor. Çalışan olduğu zaman arayabiliyor musun? Polis mesela. Dur ben bir polis olayım, beni ara bakayım. Bu arada yeni araba da çıktı.
tamam.
Yeni arabalar da bakma. En aşağıya ineyim. Mesela hemen bulayım.
Sen polis ol.
Tamam, hemen polis olmaya gidiyorum. O Rolls Royce gelmiş. Arkada bebek var. Bak arkada bebek arabasında bebek yatıyor. Arabada bebek var logosu var. Vay.
<laughs>
Ay, Rolls Royce çok güzel. Hemen şimdi ben polis olmaya gidiyorum. Rolls Royce'a bayıldım ya. Böyle güncellemelere istiyoruz. Bu arada ben elimde telefonla konuşuyorum. Selfie çekiyorum, araba sürüyorum. Polis cezayı keser bana. Kes. Brookhaven School.
Kamu spotu.
Kamu spotu.
Arabada telefona bakmayın.
Yapmayın. Yapmayın. Sakın, yoksa böyle girersiniz yani kaza olarak geçler. Şimdi polis olmaya geldim. Polis oldum. Beni arayabilirsiniz hanımefendi. Telefon çalacak mı? Merak ediyorum.
Dı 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 dı. Heh, gözüküyorsun.
Ara bakayım. Aha, çalıyor.
155. Polis bey, polis bey.
Alo. Alo.
Alo, alo.
Alo. Bir dakika, ara ara kapattım yanlışlıkla. Bir daha ara.
Tamam.
<laughs> Abi çok iyi.
<laughs> Polis işini yapmıyor.
Ara, bir daha ara.
Bir dakika. Dur bekleyin diyor. Çok aradınız bekleyin diyor.
Bu ayardan da bebek arabası. Arabanın içerisindeki şeyler herhalde kullanabileceğimiz.
155.
Ara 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 hemen, ara hemen.
155.
Oha geldi.
Polis abi, polis abi.
Bilinmeyen bir numara arıyor. Player lokasyonunu paylaştı falan diyor.
Evimde böcek var.
Çok iyi ya. Böyle bir şey koymaları güzel. Şimdi eve ışınlanıyorum. Geldim.
<laughs> Hemen polis geldi.
Üstünde arama işareti görünüyor. Şimdi koridorunu göster hemen bir. Koridordaki gizli bölmeye bir bakalım hemen arkadaşlar.
Yukarı çıkıyoruz. Sonra burada bu ışık düğmesinin yanından içeri giriyoruz.
Oo, bakayım. Vay. Ha, burada bir şey yok ama.
<laughs>
Buraya mesela para kasasını koyabilirmiş.
Yok.
Aynen, para kasasını koyabilirmiş ama koymamış. Buradan aşağıya.
Burada saklambaç oynarken buraya saklanabilir.
Aha, düşülüyor. Evet, katılıyorum.
Saklanılabilir.
Saklambaç oyununda bayağı kullanabilecek bir yer bence.
Yani aslında telefonu kullanabiliyoruz artık. Mesela taksi çağırabiliyoruz ya da eve hamburger sipariş edebiliyoruz.
Ha, peki bebek arabasılı şey ne peki yanındaki?
Onda da arabanın içerisine bebek arabası falan koyuyor diye düşündüm ben.
Ha, ondan dolayı.
Arabanın içerisinde.
Dur bakayım, yeni gelen.
Arabanın için sen mesela arabanda puset işaretini kaldır.
Hı.
Yani pusete bas.
Bebek gidiyor mu?
Gidecek mi diye bakalım.
Mesela bastım, hala duruyor.
Bir daha çıkar araba.
Dur bakayım bir. Puseti şey yaptım. Arabayı çıkarıyorum. Yeni gelen Rolls Royce'u. Aha, yok, doğru.
Aa bak yok.
Eğer ona basarsam arabada bebek oluyor.
Evet arabaya araba Bebek koltuğu geliyor ve içerisinde de bebek oluyor. Kız bebek, erkek bebek de seçebiliyoruz.
He. Bu yarış arabası var mıydı? Bak yine bu yarış arabasında da mesela bebek var. <laughs> Çok iyi, bebek de arabası.
Bebeğim <laughs> benim yerime oturmuş.
Dur bakayım, bu araba yeni mi arkadaşlar bilmiyorum ama böyle bir araba yeni gibi geliyor bana sanki, bilmiyorum. Bu araba var. Sonra bir tane şöyle bir şu tarz bir araba var. Eşya taşımak için. Sanki bunlar yeni gelmiş gibi görünüyor. Ondan sonra yeni.
Yeni gelen, yeni gelen çöp kamyonu var.
Aha, yeni gelmiş gibi ama anlamadım. Çöp kamyonu. Vay.
İşte bu çöp kamyonu.
Bir tane de şuraya koyuyorum. Şöyle bu yarış arabası gibi bir şey var. Bu da mı yeni acaba, eski mi? Bugatti'nin. Çöp kamyonuna bakalım. Çalışıyor mu?
Çalışıyor hatta yerleri de süpürüyor.
Oo.
Bak.
Dur dur dur, ben de alayım onu hemen. Şuradan bulalım, çöp kamyonu nerede?
Ay yanlışlıkla yeşil yapmışım. Pembe yapmalıydım.
Bu değil mi benim, evet.
Evet.
Aha harbiden.
Abi sen alt sokağa süpür, ben üst sokağa süpüreceğim.
Tamam tamam, hemen gidiyoruz. Hangi tuştan çalışıyor? Ha, basınca çalışıyor.
Aa, kenarda.
Vay, yerleri süpürüyorum. Çöpçü papi geliyor.
<laughs>
Yanında bebeğim var. Çünkü bebeğimi bırakamıyorum. Allah çarpıştık.
Aynen.
Bebeğim bebeğim. <laughs> Bebeğim ölüyordu.
<laughs>
Arabada bebek var. Arabada bebek var. Logo var mı? Logo var. Bak arabada bebek var logosu var.
Evet. <laughs>
Güzelmiş bu da. Animasyonlardan bir şeyler gelmiş sanırım.
Evet.
Şimdi gel aşağıda istersen onları gösteririm. Havuzun başındayım.
Geliyorum. Ya buraya çöp bırakmışlar.
Çantaya bakıyorum ben de bu arada yeni bir şey gelmiş mi diye. Sanki bir şeyler var gibi ya çantada da. Props'larda mı vardı? Sanki adam props'lara getirdim demişti. Props'lara bakalım.
Şimdi de props'lara bakıyoruz.
Aa evet, oyun makinesi var. Böyle bir şey hatırlamıyorum.
Evet, oyun makineleri var.
Havuz var sanki. Şuraya su alayım.
Havuz vardı.
Var mıydı?
Evet, bir de şu eve basıyorsun, eve.
Hı hı.
Evi çıkarıyoruz. Buraya askeri şey geldi. Askeri çadır.
Ha.
Evet.
Vay. Güzelmiş.
Evet. Bir, iki, üç.
Asker. Ben yere tabak çanak falan koydum.
Dört. Komutanım.
Para koydum. Askeri yer.
Komutanım.
Askeri kamp.
Yeterli mi?
Havuza bas.
Yeterli mi?
Aha, havuza basınca havluya dönüşüyor. Ama havuz oluyor. Oyun aletine de basınca farklı farklı oyunlar var. Oha, güzel. Evet, askeri eğitime girdik bir anda ışık hızında arkadaşlar.
<laughs>
Peki animasyonlar. En aşağıdan başlıyorum. Dans on.
Dur, birlikte aynı animasyonlara bakalım.
Tamam, hepsine sıra sıra bakalım. Dans on.
Dans 10.
Bu yeni gelmiş olabilir mi?
Evet.
Dans 9. <laughs> Dansa bak.
Dans 9.
O robot dansı. Vay.
9'da mı bu?
Evet. 8'e bastım.
Baktım. Nı nı nı.
Makarna.
Makarena dansı.
Aynen.
<laughs> 7.
Dans 7. Şey dansı, tavuk dansı.
Şey, evet.
Dans 6. Bunu bilmiyorum.
Bu vardı.
Dans 5.
Bu da vardı.
Dans 4.
Bu da vardı.
Dans 3.
<laughs>
<laughs> Dans 2. <laughs> Bunlar hep vardı. Dans 1. Tamam. Balans diye bir şey gelmiş.
Tamam.
Bu neymiş bakalım.
Bu vardı.
Sit H diyor. Bu da vardı. Dizzy.
Bu da vardı. Dizi. Bu yoktu sanki.
Victory gelmiş. Sıkılma şeyi gelmiş. Bored.
Roar.
Excited diyor.
Excited. Yani heyecanlı.
Heyecanlı. Evet. Türkçe'ye çevirdim bu arada. Karışık diyor.
<laughs> Karışık mı?
Dismiss.
I confused.
Şimdi Türkçe'ye çevirdim ben. Bunların birçoğu vardı ya. Yere yat, dalga, jumping, selam.
Bu yoktu. 20 tane yeni gelmiş.
Sneak diyor.
Bak bu yoktu mesela.
Bu vardı sneak. Hangisi o?
Stretching.
Aha evet doğru.
Esneme.
Esneme hareketi. Zıplayan krikolar ne ya?
Sonra sit ups bu yoktu. Mekik çekme.
Mekik vardı sanki ya spor salonunda. Selam.
Bu var.
Boks yapma var mıydı?
Yoktu.
Evet, boks yapma gelmiş.
<laughs> Bak bu da yoktu.
Vay. Aha hangisi o?
Jumping. Tavşan gibi zıplama.
Evet. <laughs> Ya çok iyiymiş bu.
<laughs>
Evet sen şimdi beni arasana gene, polisi ara. Ben senin lokasyonunu görebilecek miyim bakayım.
Tamam.
Şu anda şehir merkezinin ortasındasın. Telefona cevap vereceğim aradığımda.
Aradım. Polis abi.
Bunu nasıl açacağım? Açtım. Alo.
Polis abi.
Neredesiniz?
Brooks Dinner'ın karşısındayım.
Tamam geliyorum.
Burada kocaman bir böcek var. Çabuk gelin.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Böceği Allah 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 Allah.
Çabuk gelin.
Böceğe daldım.
<laughs>
Peki başka hemen bakalım. Arabalardan bu arada hızlı bir şekilde bakıyorum. Az önce Rolls Royce'u göstermiştim. Sen bir minibüs geldi demiştin sanki, anlamadım.
Evet bu.
Aa bu tatil minibüsü yok muydu? Vardı ya bu.
Öyle mi?
Vardı vardı, bu vardı.
<laughs> Pardon.
Evet bu vardı. Rolls Royce gelmiş işte. Ondan sonrasında böyle şu kamyonetle truck arabası gelmiş. Çöp kamyonu falan gelmiş. Genel olarak bildiğimiz araba. Aha bak bak bunu hatırlıyor muyum bakayım. Böyle bir şey hatırlamıyorum gene bak. Sanki böyle bir araba yoktu. Bu gelmiş. Yukarıya doğru bir bakayım gene.
Sen hala zıplıyorsun.
Evet. Sanki böyle bir araba yoktu. Aldım seni. Arabayı sürüşüme bakar mısın? Zıplayarak araba süren.
<laughs>
<laughs> Çok iyi ya. Dönüyoruz. Döndük. Mekanlarda bir değişiklik yok herhalde şehrin içerisinde.
Yok.
Evet. Çöp kamyonları da bayağı güzelmiş bu arada. Evet. Bu kadar güncelleme sanırım.
Bu kadar.
Evet, birçoğunu da gösterdik yani. Aşırı böyle muazzam çok fazla bir güncelleme yoktu arkadaşlar. Ev güncellemesi, bebeği arabaya koyma, telefonla arama, bu güzel olmuş bunların hepsi. Gizli bölme, animasyonlar ve yeni danslar bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Kanallarımıza abone olmayı, bizlere de like atmayı unutmuyorsunuz. Sizi çok seviyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.